Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Muhterem kardeşlerimiz, Gönül Sohbetlerimizin otuz sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümdeki mevzumuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin İblis ile mükalemesi, görüşmesi veyahut bir başka deyişle şeytanın hileleri. Muhyiddin İbni Arabi rahmetullahi aleyhin Şeceretül Kevn isimli eserinden alınmıştır. Şeytanın hileleri. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Salat ve selam Efendimiz Emin Peyg- Peygamber Muhammed'e, sonra onun pak aline ve ashabına tümüne olsun. İbn Abbas radıyallahu anh'dan naklen Muaz bin Cebel rivayet ediyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberdik. Ansardan birinin evinde toplanmıştık. Tam bir cemaat olmuştuk. Sohbete dalmıştık. Bu arada dışarıdan bir ses geldi. Ev sahibi, içeridekiler eve girmem için bana da izin verir misiniz? Benim sizden bir dileğim var, görülecek bir işim var. Bunun üzerine herkes Resulullah Aleyhisselam Efendimiz yüzüne bakmaya başladı. Orada ve her zaman büyük oydu. İzin ondan çıkacaktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz duruma vakıf oldu ve bu seslenen kimdir bilir misiniz? Buyurdu. Biz hep birden şöyle dedik. En iyi bilen Allah ve Resulüdür. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam Efendimiz o lain iblistir, şeytandır. Allah'ın laneti onun üzerine olsun buyurunca hemen Hazreti Ömer radıyallahu anh, Ya Resulallah bana izin veriniz onu öldüreyim dedi. Resulullah Aleyhisselam Efendimiz bu izni vermedi. Şöyle buyurdu. Dur ya Ömer, bilmiyor musun ki ona belli bir vakte kadar mühlet verilmiştir. Öldürmeyi bırak. Sonra şöyle buyurdu. Kapıyı ona açın gelsin. O buraya gelmek için emir almıştır. Diyeceklerini an- anlamaya çalışınız. Size anlatacaklarını iyi dinleyiniz. Bundan sonrasını ondan dinleyelim. Yani Ravi'den şöyle anlattı. Kapıyı ona açtılar, içeri girdi ve bize göründü. Bir de baktı ki şekli şu, bir ihtiyar şaşı, aynı zamanda köse, çenesinde altı veya yedi kadar kıl sallanıyor, at kılı gibi. Gözleri yukarı doğru açılmış, kafası büyük bir fil kafası gibi, dudakları da bir manda dudağına benziyordu. Sonra şöyle bir selam verdi. Selam sana ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, selam size ey cemaati müslimin. Onun bu selamına Resulullah aleyhisselam Efendimiz şu mukabelede bulundu. Selam Allah'ındır ya lain. Sonra ona şöyle buyurdu. Bir, bir işin geldiğini duydum. Nedir o iş? Şeytan şöyle anlattı. Benim buraya gelişim kendi arzumla olmadı. Mecburen geldim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sordu. Nedir o mecburiyet? Şeytan anlattı. İzzet sahibi Rabbin katında bana bir melek geldi ve dedi ki, Allahu Teala sana emir veriyor. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem gideceksin ama düşük ve zelil bir halde tevazu ile. Ona gideceksin ve Adem oğullarını nasıl kandırdığını anlatacaksın. Onları nasıl aldattığını söyleyeceksin bir bir ona. Sonra o sana ne sorarsa doğrusunu diyeceksin. Sonra Allahu Teala buyurdu ki, söylediklerine bir yalan katarsan, doğruyu söylemezsen seni kül ederim, rüzgar savurur, düşmanların önünde rezil rüsvay ederim. İşte böyle ya Muhammed Aleyhisselam, o emir üzerine sana geldim. Arzu ettiğini bana sor. Şayet bana sorduklarına doğru cevap vermezsem düşmanlarım benimle eğlenecek. Şu muhakkak ki düşmanlarımın eğlencesi olmaktan daha zor bir şey yoktur. Bundan sonra Resulullah Efendimiz şöyle sordu. Madem ki sözlerinde doğru olacaksın, o halde bana anlat. Halk arasında en çok sevmediğin kimdir? Şeytan şu cevabı verdi. Sensin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın yarattıkları arasında senden daha çok sevmediğim kimse yoktur. Sonra senin gibi kim olabilir ki? Resulullah aleyhisselam Efendimiz sordu. Benden sonra en çok kimlere bu, buğzlusun ve sevmezsin? Şeytan anlattı. Muttaki bir gence, ya takva ehli bir gence ki varlığını Allah yoluna vermiştir. Bundan sonra sual cevap aşağıdaki şekilde devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sordu. Şeytan anlattı. Sonra kimi sevmezsin? Kendisini sabırlı bildiğim şüpheli işlerden sakınan alimi. Sonra temizlik işinde yıkadığı yerleri üç defa yıkamaya devam eden kimseyi. Sonra sabırlı olan bir fakiri ki ihtiyacını hiç kimseye anlatmaz, halinden şikayet etmez. Peki bu fakirin sabırlı olduğunu nereden bilirsin? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ihtiyacını kendi gibi birine aşmaz. Her kim ihtiyacını kendi gibi birine üç gün üst üste anlatırsa Allah onu sabredenlerden saymaz. Sabırlı kimselerin işi buna benzemez. Hasılı onun sabrını halinden, tavrından ve şikayet etmeyişinden anlarım. Sonra kim? Şükreden zengin. Peki ama o zenginin şükreden olduğunu nasıl anlarsın?
Onu görürsen ki aldığını helal yoldan alıyor ve mahalline harcıyor. Bilirim ki o şükreden bir zengindir. Resulullah Aleyhisselam Efendimiz bu defa mevzuyu değiştirdi ve ona başka bir sual sordu. Peki ümmetimin namaza kalkınca senin halin nice olur? Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, beni bir sıtma tutar, titrerim. Neden böyle olursun ya laim? Çünkü bir kul Allah için secde ederse bir derece yükselir. Peki ya oruç tuttukları zaman nasıl olursun? O zaman da bağlanırım. Ta onlar iftar edinceye kadar. Peki hac yaptıkları zaman nasıl olursun? O zaman da çıldırırım. Peki ya Kur'an okudukları zaman nasıl olursun? O zaman da eririm. Tıpkı ateşte eriyen bir kurşun gibi eririm. Peki ya sadaka verdikleri zaman halin nasıldır? Ha işte o zaman halim pek yaman olur. So, sanki sadaka veren bir testere alır eline ve beni ikiye böler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sebebini sordu. Neden öyle testere ile ikiye biçilirsin ya Eba Mürre? Bunun üzerine İblis onu da anlatayım dedikten sonra anlatmaya başladı. Çünkü sadakada dört güzellik vardır. Şöyle ki, bir, Allahu Teala sadaka verenin malına bereket ihsan eyler. İki, o sadaka veren kimseyi halkına sevdirir. Üç, Allahu Teala onun verdiği sadakayı cehennemle arasında bir perde yapar. Dört, Allahu Teala belayı, sıkıntıyı ve ahları ondan defeder. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashab hakkında ona bazı sorular sordu. Ebu Bekir için ne dersin? İblis bana şu cevabı verdi. O bana cahiliye devrinde bile itaat etmedi. İslam'a geldikten sonra nasıl bana itaat eder? Peki Ömer bin Hattab için, Hattab için ne dersin? İblis bana şu cevabı verdi. Allah'a yemin ederim ki her gördüğüm yerde ondan kaçtım. Peki Osman bin Affan için ne dersin? Ondan utanırım hem de çok, nasıl ki Rahman'ın melekleri de ondan utanırlar. Peki Ali bin Ebu Talip için ne dersin? İblis onun için şöyle dedi. Ah onun elinden bir kurtulsam, o kendi başına kalsa ben de kendi başıma kalsam, o beni bıraksa ben de onu bıraksam ama o beni bırakmaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yukarıdaki soruları sorduktan ve şeytanın verdiği cevaplar da kısmen bittikten sonra şöyle buyurdu. Ümmetime saadet ihsan eden seni de ta belli bir vakte kadar şaki kılan Allah'a hamdolsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o cümlesini duyan lain şöyle dedi. Heyhat heyhat, ümmetin saadeti nerede? Ben o belli vakte kadar diri kaldıkça sen ümmetin için nasıl ferah duyarsın? Ben onların kan mecralarına girerim, etlerine karışırım.
Ama onlar benim bu halimi göremez ve bilemezler. Beni yaratan ve baas gününe kadar bana mühlet veren Allah'a yemin ederim ki onların tümünü azdırırım. Cahillerini ve alimlerini, ümmilerini ve okumuşlarını, facirlerini ve abidlerini, hasılı bunların hiçbir elimden kurtulamaz. Fakat Allah'ın halis kulları, evet bunları azdıramam. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Sana göre ihlas sahibi olan muhlis kullar kimlerdir? Bu suale İblis şu cevabı verdi. Bilmez misin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimse ki dirhemini ve dinarını keser, o Allah için bir ihlasa sahip değildir. Bir kimseyi görürsem ki dirhemini ve dinarını kesmez, övülmekten, methedilmekten hoşlanmaz, bilirim ki o ihlas sahibidir. Hemen onu bırakır kaçarım. Bir kul malı ve övülmeyi sevdiği süre, kalbi, kalbi de dünya arzularına bağlı kaldığı müddet, o size vasfını yaptığım kimseler arasına bana en çok itaat edendir. Bilmez misin ki mal sevgisi büyük günahların en büyüğüdür. Bilmez misin ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, <coughs> baş olma sevgisi yine büyük günahların en büyükleri arasındadır. İblis anlatmaya devam etti. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bilmez misin? Benim yetmiş bin tane çocuğum var. Bunların her birini bir başka yere tayin etmişimdir. Sonra o her çocuğumla birlikte yine yetmiş bin tane şeytan vardır. Onların iyi bir, iyi bir kısmını ulemaya gönderdim. Bir kısmını gençlere gönderdim. Bir kısmını da meşayihe saldım. Bir kısmını da ihtiyar kadınlara musallat ettim. Gençlere gelince aramızda hiçbir anlaşmazlık yoktur. Onlarla gayet iyi geçiniriz. Çocuklara gelince onlar, onlarla da bizimkiler istedikleri gibi birlikte oynarlar. Bizimkilerin bir kısmını da abidlerin başına dert ettim. Bir kısmını da zahitlerin. Onlar bunların yanına girer, halden hale sokarlar. Bir tepeden öbürünü hep dolaştırıp dururlar. Öyle bir hal alırlar ki başlarlar sebeplerden herhangi birine sövmeye. İşte böylece onlardan ihlası alırım. Onlar bu halleri ile yaptıkları ibadeti ihlassız yapanlar gayri ama bu hallerinin farkında olamazlar. İblis bundan baş sonra anlattığı bir rahibin hikayesini anlatmaya geçti ve şöyle dedi. Bilmez mi, bilmez misin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, rahip Barsisa tam yetmiş yıl ihlas ile Allah'a ibadet etti. Bu ibadetleri sonunda ona öyle bir hal ihsan edilmişti ki her dua ettiği hasta duası bereketiyle şifaya oldu. Onun peşine takıldım, hiç bırakmadım. Zina etti, katil oldu. Sonunda da küfre girdi.
Bu o kimsedir ki Allahu Teala aziz kitabında onu şöyle anlatır. Şeytanın hali gibidir ki o insana kafir ol dedi. Vakti ki o kafir oldu. Bu defa da ona şöyle dedi. Ben senden uzağım. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. İblis bundan sonra bazı kötü huylar üzerinde durdu ve onların her birinden sual istihade ettiğini anlattı. Yalan. Bilmez misin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Yalan bendendir ve ilk yalan söyleyen de benim. Her kim yalan söylerse o benim dostumdur. Her kim yalan yere yemin ederse o da benim sevgilimdir. Bilmez misin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben Adem'e ve Havva'ya yalan yere Allah Celle Celaluhu adına ant içtim. Muhakkak ki sen bize nasihat ediyor, sen bize nasihat ediyorum dedim. Bunu yaparım çünkü yalan yere yemin gönlümün eğlencesidir. Gıybet, kovuculuk. Gıybet ve kovuculuğa gelince onlar da benim meyvelerim ve şenliğimdir. Nikah üzerine yemin etmek. Her kim talak üzerine yemin ederse günahkar olacağından endişe edilir. İsterse bir defa olsun, isterse doğru bir şey üzerine olsun. Her kim talakı ağzına alırsa ta hakikat belli oluncaya kadar karısı ona haram olur. Onlar bu halleri ile kıyamete kadar meydana getirecekleri çocuklar hep zina çocuğu olur. Allah muhafaza. Ağıza alınan o talak kelimesi, boşanma kelimesi yüzünden hepsi cehenneme girer. Namaz. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, namazı an be an tehir edene gelince onu da anlatayım. O her zamanki namaza kalkmak ister, tutarım ona vesvese veririm. Derim ki henüz vakit var. Sen de meşgulsün, hele şimdilik işine bak, sonra kılarsın. Böylece o vaktinin dışında namazını kılar ve bu sebeple onun kıldığı namaz yüzüne atılır, Allah muhafaza. Şayet o kimse beni mağlup ederse ona insan şeytanlarından birini yollarım. Böylece onu vaktinde namaz kılmaktan alıkoy, alıkoyar. O bunda da beni mağlup ederse bu sefer onun hesabını namazında görmeye bakarım. O namazın içindeyken sağa sola, sağa bak sola bak derim. O da bakar, o ki öyle yaptı, yüzünü okşar, alnından öperim. Bundan sonra ona sen ebedi yaramaz bir iş yaptın derim ve böylece onun huzurunu bozarım. Sen de bilirsin ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, her kim namazda sağa sola çokça bakarsa Allah onun namazını kabul etmez, yüzüne atar.
Bunda da ona mağlup olursam yalnız başına namaz kıldığı zaman yanına giderim ve ona çabuk çabuk kılmasını emrederim. O da başlar namazı çabuk çabuk kılmaya. Tıpkı horozun gagasıyla yerden bir şeyler topladığı gibi bu işi ona yaptırmakta da başarı kazandıramazsam bu sefer cemaatte namaz kılarken onun yanına varırım. Orada onun başına bir gem takarım. Başını imamdan evvel secdeden ve rükudan kaldırırım. İmamdan evvel secde ve rüku yaptırırım. İşte o böyle yaptığı için kıyamet günü Allah onun başını eşek başına çevirir. Allah muhafaza. Bir, o kimse bunda da beni yenerse bu defa ona namazda parmaklarını çıtlatmasını emrederim. Böylece o beni tesbih edenlerden olur. Ama ona bu işi namaz içinde yaptırmaya muvaffak olursam, bunda da ona mağlup olursam bu sefer ona tekrar giderim. Namaz içindeyken burnuna üflerim. Ben üfleyince o esnemeye başlar. Şayet o bu esneme esnasında elini ağzına, ağzına kapamazsa onun içine küçük bir şeytan girer. Dünya hırsını ve dünyevi bağlarını çoğaltır. İşte bundan sonra o kimse hep bize itaat eder. Sözümüzü dinler, dediklerimizi yapar. Şeytan bundan sonra konuşmaya devam etti. Sen ümmetin hangi saadetinden ferah duyarsın ki? Ben onlara ne tuzaklar kurarım, ne tuzaklar. Miskinlere, çaresizlere ve zavallılara giderim. Namazı bırakmalarını emrederim ve onlara derim ki namaz size göre değil, o Allah'ın Celle Celaluhu afiyet ihsan ettiği ve bolluk verdiği kimseler içindir. Sonra hastalara giderim. Namaz kılmayı bırak derim. Çünkü Allah-u Teala hastalara zorluk yok buyurdu. İyi olduğun zaman çokça kılarsın ve böylece o namazı bırakır, hatta küfre de gidebilir. Allah muhafaza. Şayet o hastalığını namazı terk ederek ölüp giderse Allah huzuruna çıkarken Allahu Teala'yı öfkeli bulur. Sonra şöyle dedi: Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer bu sözlerime yalan kattımsa beni akrep soksun. Sonra eğer yalan varsa Allah'tan dile, beni kül eylesin. İblis bundan sonra konuşmalarına devam etti ve şöyle dedi: Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen ümmetin için ferah mı duyuyorsun? Halbuki ben onların altıda birini dininden çıkardım. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona, yani İblis'e aşağıdaki şekilde bazı kısa kısa sorular sordu. O da bunlara cevap verdi. Ya lain, senin oturma arkadaşın kim? Faiz yiyen. Dostun kim? Zina eden. Yatak arkadaşın kim? Sarhoş. Misafirin kim? Hırsız. Elçin kim? Sihirbazlar. Gözünün nuru nedir? Karı boşamak. Sevgilin kim? Cuma namazını Bırakanlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu defa başka bir mevzuya geçti ve şöyle sordu. Ya lain, senin kalbini ne kırar? Allah yolunda cihada giden atların kişnemesi. Peki senin cismini ne eritir? Tövbe edenlerin tövbesi. Peki ciğerini ne parçalar ne çürütür? Gece ve gündüz Allah'a yapılan istiğfar. Peki yüzünü ne buruşturur? Gizli sadaka. Peki gözlerini kör eden nedir? Gece namazı. Peki başını eğdiren nedir? Çokça cemaatle kılınan namaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tekrar bir başka mevzuya geçti ve şöyle sordu. Sana göre insanların en saadetlisi kimdir? Namazı bilerek kasten bırakandır. Peki sana göre insanların en şakisi kimdir? Cimriler. Peki seni işinden ne alıkoyar? Ulema meclisleri. Peki yemeğini nasıl yersin? Sol elimle ve parmaklarımın ucu ile. Peki samyeli estiği zaman ve ortalığı sıcaklık bastığı zaman çocuklarını nerede gölgelendirirsin? İnsanların tırnakları arasında. Resulullah Efendimiz bundan sonra bir başka mevzuyu sordu. İblis de cevap verdi. On şey talep ettim. Nedir onlar ya lain? Şunlardır. Bir, Allah'tan dilerim ki beni Adem oğullarının malına ve evladına ortak ede. Bu ortaklık talebimi yerine getirdi ki bu onlara ortak ol mallarına ve çocuklarına, onlara vaat et. Halbuki şeytan onlara en çok gurur vaat eder. Ayet-i celilesi sabittir. Her besmelesi kesilen hayvan etinden yerim. Faiz ve haram karışan yemekten de yerim. Şeytandan Allah'a sığınılmayan malından, malın da ortağıyım. Cinsi münasebet anında Allah'a Celle Celaluhu şeytandan sığınmayan kimse ile birlikte hanımı ile birleşirim. Ve o birleşmeden hasıl olan çocuk bize itaat eder. Sözümü, sözümüzü dinler. Her kim hayvana binerken helal yola gitmeyi değil de aksini isteyerek binerse ben de onunla beraber binerim. Yol arkadaşı ve binek arkadaşı olurum. Bir ayet-i kerimede sabittir. Allahu Teala bana şu emrini verdi. Onlar üzerine süvarilerinle, piyadelerinle yaygara çıkart. İki, Allahu Teala'dan diledim ki bana bir ev vere, bu dileğim üzerine hamamları bana ev olarak verdi. Üç, diledim ki bana bir mescit vere, pazar yerlerini bana bana birer mescit yaptı. Dört, benim için bir okuma kitabı vermesini istedim. Şiirleri bana okuma kitabı yaptı. Beş, diledim ki benim için bir ezan vere, mezmurları verdi. Altı, diledim ki bana bir yatak arkadaşı vere, sarhoşları verdi. Yedi, diledim ki bana yardımcılar vere, bunun için de kaderiye mensuplarını verdi. Sekiz, istedim ki bana kardeşler vere, mallarını boş yere israf edenleri verdi. Bir de masiyet yoluna para harcayanları. Bunlar da ayet-i kerime ile sabittir. O kimseler ki mallarını boş yere harcarlar.
Onlar şeytanın kardeşleri olmuşlardır. Bu ara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Eğer söylediklerini Allah'ın kitabında ayetlerle ispat etmeseydin seni tasdik etmezdim. Bundan sonra İblis devam etti. dokuz. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'tan diledim ki Adem oğullarını bana göre ben göreyim ama onlar beni görmeyeler. Bu dileğimi yerine getirdi. on. Diledim, diledim ki Adem oğullarının kan mecralarına bana yol yapa, bu da oldu. Böylece ben onların arasında akıp giderim, gezerim. Hem nasıl istersen bütün bu isteklerimi verdi. Hepsi sa- sana verildi buyurdu. Ve ben bu hallerimle iftihar ederim. Sonra şunu da ekleyeyim ki benimle beraber olanlar seninle beraber olanlardan daha çoktur. İşte böylece kıyamete kadar Adem oğullarının ekserisi benimle beraber olalar. Bundan sonra İblis şöyle de anlattı. Benim bir oğlum vardır, adı, adı Ateme'dir. Bir kul yatsı namazını kılmadan uyursa gider onun kulağına bevleder, işer. Eğer böyle olmasaydı imkan da o imkan yok, insanlar namazlarını eda etmeden uyumazlardı. Benim bir oğlum daha vardır ki onun adı Mutakazi'dir. Mutakazi'dir. Bunun vazifesi de yapılan gizli amelleri yaymaya çalışmaktır. Mesela bir kul gizli bir taat işlerse ve bu yaptığını da gizlemeye çalışırsa mütekazi onu dürter. En sonunda o am- gizli amelin yayılmasına ve açığa çıkarmaya muvaffak olur. Böylece Allah-u Teala o amel sahibinin yüz sevabını doksan dokuzunu imha eder, biri kalır. Çünkü bir kulun yaptığı gizli bir amel için tam yüz sevap verilir. Sonra benim bir oğlum daha vardır ki onun adı da Kuhayl'dir. Kuhayl'dir. Bunun işi de insanların gözlerini sürmelemektir. Bilhassa ulema meclisinde ve hatip hutbe okurken bu sürme onların gözüne çekildi mi uyuklamaya başlarlar. Ulemanın sözlerini işitmezler. Böylece hiç sevap almazlar. Bundan sonra İblis şöyle anlattı. Hangi kadın olursa olsun onun kalktığı yere şeytan oturur. Sonra her kadının kucağında mutlaka bir şeytan oturur ve onu bakanlara güzel gösterir. Sonra o kadına bazı emirler verir. Mesela elini kolunu dışarı çıkar göster der. O da bu emri tutar. Elini kolunu açar gösterir. Bundan sonra o kadının haya perdesini tırnakları ile yırtar. İblis bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kendi durumunu anlatmaya başladı. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir kimse delalete sürüklemek için elimde bir imkan yoktur. Ben ancak vesvese veririm ve her şeyi güzel gösteririm, o kadar.
Eğer delalete sürüklemek elimde olsaydı, yeryüzünde Allah'tan Celle Celaluhu başka ilah yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür diyen herkesi, oruç tutan ve namaz kılanı hiç bırakmazdım. Hepsini delalete düşürürdüm. Nasıl ki senin elinde de hidayet nev'inden bir şey yoktur. Sen ancak Allah'ın Celle Celaluhu Resulüsün ve tebliğe memursun. Şayet hidayet elinde olsaydı yeryüzünde tek kafir bırakmazdım. Sen Allah'ın Celle Celaluhu halkı üzerine bir hüccetsin, delilsin. Ben de kendisi için ezelde şekavet yazan kimselere bir sebebim. Sait olan kimse ta kıyam ana karnında iken saittir. Şaki olan da yine ana karnındayken şakidir. Sait olan kimse ta ana karnındayken saittir. Şaki olan da ta ana karnındayken şakidir. Saadet ehli kılan Allah Celle Celaluhu, şekavet ehli kılan da Allah. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu iki ayet-i kerimeyi okudu. Bunlar ta sonuna kadar böyle değişik şekilde devam edecek ancak Rabbin esirgedikleri hariç. Allah'ın emri behemal yerini bulan bir kaderdir. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İblis'e şöyle buyurdu. Ya Ebu Mürre, acaba senin bir tevbe etmen ve Allah'a dönmen mümkün mü? Mümkün değil mi? Cennete girmene kefil olurum. Söz veririm. Bunun üzerine İblis şöyle dedi. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, iş verilen hükme göre oldu. Kararı yazan kalem de kurudu. Kıyamete kadar olacak işler olacaktır. Senin peygamberin, peygamberin efendisi kılan, cennet ehlinin hatibi eyleyen ve seni halkı içinde seçen ve halkı arasında bir gözde yapan, beni de şakirlerin efendisi kılan ve cehennem ehlinin hatibi eyleyen Allah Celle Celaluhu bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Ve İblis cümle, cümlelerini şöyle tamamladı. İşte bu söylediklerim sana son sözümdür ve bütün söylediklerimi de doğru söyledim. Evvel, ahir, batın alemlerin Rabbi olan Allah'a Celle Celaluhu hamd olsun. Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Nebiye Allah'a salat eylesin. Keza onun aline de ashabına da amin. Bütün peygamberlere selam, alemlerin Rabbi olan Allah'a Celle Celaluhu tekrar hamd olsun. Esselatu ve selam aleyke Resulallah. Esselatu ve selam aleyke Habiballah. Esselatu ve selam aleyke seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.